Evet. Sabahleyin kalktım. Çayımı kahvemi içtim. Öğlen oldu. Yemeğimi yaptım yedim. Şu an arabanın içindeyim. Karşı taraf denizi seyrediyorum. İnsanları seyrediyorum. Kuşadası'nı seyrediyorum. Ne yaparsam arabanın içinde kimse görmüyor, duymuyor, rahatsız olmuyor. Beni de rahatsız etmiyorlar. Çok güzel. Arabamdan çok memnunum. Her işimi arabanın içinde hallediyorum. Arabamdan çok memnunum. Az yakıyor, çok kaçıyor. Beni yormuyor, beni usandırmıyor. Ben de onun ekmeğini, suyunu veriyorum. Yağına bakıyorum, suyuna bakıyorum, mazotunu koyuyorum, geziyorum. Şu ana kadar 650 lira mazot yaktı. Afyonkarahisar, Sandıklı, Uşak, İzmir'in 5 ilçesi, Bornova, Hacılarkırı, Karşıyaka, Çeşme. Şu anda Kuşadası'ndayım. Aşağı yukarı 1500 kilometre yol geldim. Çeşme İzmir'e 100 kilometre. Kuşadası Çeşme'ye 100 kilometre. İzmir 600 kilometre. Manisa, Uşak falan hepsini dolaştım. Ege'yi hep dolaşacağım. Antalya, Marmaris, Bodrum, Aydın, Söke, daha nerelere gideceğim belli değil. Ama şu anda Kuşadası'nda memnun kaldım. Konaklamam devam ediyor. Hava serin. Arabanın içi sıcak değil. Pencereleri açtım. Efil efil esiyor. Bay bay Hüseyin Erdoğan.